Selamlar.
Selam herkese.
Bugün Matchbox alışverişiyle karşınızdayız. 2025 Matchbox'lar artık piyasaya çıktı. Sahaya sürüldüler. Biz de hem 2025'te ilk bu kolilerden alabildiklerimizi, bulabildiklerimizi hem de 2024 ve öncesinden de yine karşımızda çıkan değerleri topladıklarımızı paylaşacağız. İki tane de yükseklerden modelimiz var. Skybusters serisinden. Onları da sizle paylaşacağız. Matchbox'tan bakalım neler almışız. Siz en çok hangisini beğeneceksiniz? Yorumlara bekliyoruz. Hızlıca konseptlerden başlayalım derim ben.
Başlayalım.
Şöyle yapalım. Bir adet 2024'ten Harry Potter'ımız var. 62 model Ford Anglia. Bunu ikili setini bulmuştuk treniyle beraber.
Evet.
O güzel bir hunt'tı. Bunu da bulduk. Bunu da Harry Potter alanında şu kartıyla saklamak istiyoruz. Diğerini açtık çünkü, yani açacağız. Bu açılmayacak. Bu böyle bir ayrı koleksiyon olarak kalacak.
Evet. Vaktinde bulamadık ama sonrasında karşımıza çıktı.
Evet. Yani hem de hiç beklemediğimiz bir anda çıktı. O yüzden de ayrıca mutlu olduk. İkinci konseptimiz SpaceX modeli. Tesla model.
Evet.
Bunu da çok istediğimiz bir modelde, sağ olsun farklı bir ilden dostlarımız bizim için bulmuşlar.
Evet. Çok teşekkür ederiz onlara.
Çok teşekkür ediyoruz.
<laughs>
En azından böyle bir koleksiyonumuza değer katabilmiş olduk. Eski kasalardan geleceğim yavaş yavaş günümüze yaklaşarak. Şunu bir göstereyim önce. Bir Volkswagen geliyor. E4. Adventures kart detaylı güzel bir model. Elektrikli bir araç. Arkası, önü şöyle hızlıca göstermem gerekirse alt kısmı gri. Şu alt kısmında zaten geçiş detayı var. Güzel bir model. Yine bir Volkswagen geliyor. Bu sefer harika bir mor renk.
Evet.
Bu renk gerçekten çok hoş duruyor. 2021 model Golf. Gayet tatlı, gayet şık. Şöyle arka detayları, arkasında Golf yazısı, ön kısmı yani model olarak gerçekten çok güzel.
Detayları falan da çok güzel.
Ön plakalıkta da Matchbox yazısı var. Farları vesaire oldukça tatlı. Bir sonraki araç çok eski bir model. Yanlış hatırlamıyorsam yani 2019-2020 koleksiyonundan olabilir. Ya daha öncesi olabilir. Bunu bir oyuncakçıda bulduk.
Evet.
Şöyle göstereyim hemen. 33 model Ford Coupe.
Çok güzel.
Renkleri, detayları, dekalleri çok güzel. Şurada Moon Ice var zaten. Oldukça güzel, tatlı bir model. Bunu da bulduğumuzda mutlu olduk.
Evet.
Bu parçayı koleksiyona katma imkanımız oldu.
Ben çok sevdim bunu.
Güzel. Zamanının yüzlü araç koleksiyonu 95. modeliymiş.
Ve güzel bir Mercedes'le devam edelim. Mercedes deyince bulunca güzel oluyor. 2020 model Mercedes-Benz CLA diyeyim. Geçeyim şu an. Şöyle arka kısmını göstereceğim.
Detaylar falan çok iyi ya.
Evet, Matchbox'ın regular'ları gerçekten daha bir detaylı oluyor Hot Wheels'a göre. En azından daha çok.
Evet.
Ben daha çok beğeniyorum şahsen modellemeleri. Bunu bulma hikayemiz güzeldi. Bunu Zuru standının içinde buldum. O büyük standın içine atmışlar ve alttaydı. Ben karıştırıyorum, kurcalıyorum. Kurcalamayı seviyorum böyle şeyleri. Diğer hunt videolarında da böyle arkalarda bulduklarımı paylaşıyorum. Oralarda da görürsünüz zaten. Bunu o açıdan bulduğumuzda çok memnun olmuştum. Biri muhtemelen oraya attı. Daha sonra gelir alırım diye.
Evet.
Ama o kişinin hayalini yıkmış oldum.
Hayalleriyle oynadık.
Evet.
Bizim oldu.
Bizim oldu. Şimdi 2025 baskılı kartlara geçmeden önce hemen bir göklere uçalım. Skybusters'ta bir jet modelimiz var. Bu özellikle ya ben de çok beğendim ama Zehra çok beğendi.
Benim, evet. Benim favorim oldu.
Direkt Zehra'nın seçimiyle geldi aramıza.
Çok güzel görünmüyor mu ama?
Çok tatlı. Şöyle güzel bir, bu da yine 2025 kartlardan. Gayet hoş. Evet, şimdi ikinci aracımız, taşıtımız, hava taşıtımız bir helikopter, bir kurtarma helikopteri. 2025 yeni bir model. Pervanesi dönüyor. Tepesi gayet güzel, hoş. Yan detayları vesaire de bayağı detaylı.
Aynen.
Hoş bir model. Koleksiyonda neden olmasın dedim. Bir de güllü Boeing var. Kısmetse onu da alırız belki. Güllü Boeing çünkü hep görüyoruz.
Ne yapacaksın?
Güllü Boeing. Güllü Boeing. Bir de sadesi var. Bakalım.
<laughs> Almayız ya. Ne yapacağız onu?
Şimdi sırada 2025 kartları var. 2025 kartlarında hazır kurtarma helikopterinden bağlamışken şöyle bir Scania'nın Fire Truck.
Evet.
Çok tatlı. Gayet güzel.
Bunu sen beğendin, evet.
Sen beğenmedin mi?
Yani <laughs> sen alalım demesen alalım demezdim.
Ya benim hoşuma gitti. Ben zaten büyük araçları seviyorum yani tır vesaire.
Evet.
Benim için güzel, okey şeyler. Bu da bayağı ağır.
Var. Normal değil mi? Büyük bir araç.
Hemen buradan yine kamu kuruluşlarından bağlıyorum.
Bu çok güzel. Bu çok güzel.
Devam. 2023 model Dodge Charger polis aracı. Yani gerçekten güzel bir model.
Harika.
Arkası çok düz. Arkasında çok bir şey yok ama ön tarafı şöyle
Detay var biraz.
gayet güzel. Tampon korumalı vesaire. Üst tarafı yani renkleri, camı vesaire gerçekten güzel. Ve şu köşeden anlayacağınız üzere yeni 2025. Güzel bir model.
Normalde açıkçası böyle çok fazla polis arabalarını falan Matchbox'takileri beğenmiyordum ben. O yüzden zaten almıyorduk da.
Evet.
Sen de beğenmiyordun. Ama bunu görür görmez gözlerimiz büyüdü. Çok güzel.
Devam. Bir polis aracı daha. Normalde polis aracı beğenmiyorduk, almıyorduk dediğin cümlenin üstüne ikincisini getirmem. Şaka mı? <laughs> 2016 model Ford Interceptor. Bu da çok güzel bir araç yine. Yine bir polis aracı olmasıyla beraber. Şöyle ön kısmı, arka kısmı yine az detay. Yani köşeden sanki bir yakalayacakmış gibi duruyor. Çeki demiri var. Üst tarafı hoş ve tatlı bir model
Bu şunu gösteriyor. Demek ki bir gelişme var. Matchbox bazı iyileştirmeler yapmış.
olabilir.
Polis arabalarını daha güzel çıkartıyor.
Bir de şu karttaki bu geçiş çok tatlı olmuş. Yani kart tasarımı 2025 için tatlı ve güzel görünüyor.
Evet, güzel olmuş. O yüzden almışızdır. Yani güzel yapılan her şeyi alıyoruz zaten. <laughs>
Evet, biraz ortamımız değişsin. Çok farklı bir tasarıma geçelim. 2021 model Koenigsegg Gemera.
Bunun da mat dokusu çok iyi duruyor.
Mat dokusu evet çok iyi duruyor.
Jantlar.
Matchbox'ın mat dokularını seviyorum. Tabi bir tanesini masamda tutuyorum şu an ara ara dokunmak için. Şöyle arkada bir Koenigsegg detayı var. Şu ön kısmı gayet şık ve tatlı bir araç.
Evet.
Mat doku deyince de şuradan Ford F-150 yanımda. Sıradaki aracı sen seç isterim. Çok hızlı geçtim ben, bayağı ilerledim çünkü.
Bunu göster.
Matchbox MBX Field Car Convertible, üstü açık. Gayet güzel, tatlı, rengi vesaire çok güzel, hoş.
Çok güzel. Harika.
Jantlar, lastikler bayağı yüksek. Şöyle arka kısmını göstereyim. Arka kısmında detayları var ama renklendirme anlamında bir çalışma yok. Üst tarafında yine yedeği var.
Evet.
Gayet güzel bir model. Tatlı duruyor.
Bence çok güzel bir model.
Şu ön cam kısmı da sarı. Öyle bir detay var. Onu da göstermiş olayım. Hoş duruyor çünkü turuncu, sarı vesaire. Yine bir değişikliğe gidelim. Şöyle şık bir Lexus gösterelim. 2021 Lexus.
Toyota Official Licensed Product zaten. Bu da 2025 için yeni bir model. Lexus'un hikayesini biliyor musunuz? Güzel bir hikayesi var. Onu şimdi anlatmayacağım. Sadece biliyor musunuz? Hep Zehra sormasın. Biraz da ben sorayım. Ön detayı şöyle. Arka kısmında ben inşallah net diyeceğim. Evet. Arka kısmında böyle gayet detaylı, şık bir araç. Ön camı da karartmalı. Gölgeli. Ve 2022 model Ford Bronco Sport'la geliyoruz. Ford Bronco'ları severiz. Özellikle
Evet, severiz.
konsept çalışmalarda genelde çok tatlı oluyor. İşte Majorette'in Tune-Up serisinde, Hot Wheels'ın 56. yıl setinde vesaire renk şeyler.
Evet, çok güzeldi.
Ya Ford Bronco güzel tatlı bir araba ya. Yani
Uyumlanabiliyor her şey.
evet, biraz öyle açıkçası.
<laughs>
Şöyle biraz yaklaştırayım. Şu öndeki Bronco detayı hadi
Az önce bir netlemişti ama.
netleyecek. Tamam, güzel. Evet. Yani oldukça güzel tatlı bir model Ford Bronco.
Aa, arkada da
Arkası da şöyle güzel Ford logosu vesaire. Bayağı tatlı bir araç.
detaylı.
Bunu göstereyim ve sonra bunu bırakacağım.
Tabii tabii, o son.
Bunu gerçekten çok iyi.
O çok iyi.
2004 Mazda RX-8. Yani daha güzel bu renk tonları var. Şimdi renk tonuna çok fazla yüklenmeyeceğim, yükselmeyeceğim. Daha önce birçok bu renk tonunda araba gösterdik zaten. Şöyle arkasını netlemeye çalışacağım ama bu bayağı detaylı bir model.
Evet, detaylı.
Evet, Mazda gayet güzel, tatlı. Stop detayları, logosu vesaire. Şurası da ön kısmı.
Hmm.
Araba kasa olarak zaten güzel. RX 7 olsun, 8 olsun. Mazda'ları seviyoruz. Japon arabası sonuçta.
Bence farklı renk olsa daha güzel olabilirdi bu arada.
Ya renk tonu bir tık daha farklı olabilirdi. Yani o var yani güzel renkler var.
Evet. Bunu da Mercedes'le aynı yerde bulmadın mı?
Evet, aradan. O daha açıktaydı.
Zulu'nun.
Daha erişilebilirdi. Biraz daha eşeleyince Mercedes'te çıktı. Ve yani regular araçlar ve 2025 kasalar arasında favorim geliyor. Ben favori olarak şimdiden belirledim.
Peki.
Datsun 70 model 510 Rally modeli. Yani bence çok tatlı.
Çok güzel kesinlikle.
Ve şu an piyasada da en sık bulabileceğiniz araç, çünkü ben aldıktan sonra bile her baktığımda 2-3 tane var. Ki ilk gezdiğimiz zaman yani hiç görmemiştim bunu.
Evet.
Daha ikincisinde denk geldim. Üst tarafı böyle, aynaları vesaire var. Arka kısmı biraz detaysız olabilir. Ama genel olarak aracın duruşu, dekalleri vesaire gayet tatlı. Ve alt kısmını da göstereyim hemen. Çok minik.
Vallahi bayağı, bayağı iyi. Benim favorim bu.
Ben de onu çok beğeniyorum.
Ben senin de favorini merak ediyorum.
Ama senin aynı şeyi favorilemeyeyim.
Senin de aynı şeyi favorilemeyeyim.
Sonra benden gördüler.
Yani iki tane düşüncem var aslında ama
Ya ben yine bir sürü şey seçiyorum. Ya sen daha önceden de seçtiğimiz bir şeysin. Seni göstermeyeceğim. <laughs> De şu ya bu kadar.
tamam, şu an şaşırdım. Biraz şaşırdım.
Niye?
Ama favorilerimizi gösterelim.
Bunu mu alacağımı düşünmüştün?
Evet, yani bir seçeneğim oydu. Bir de şeyi alırsın diye düşünüyordum. Tesla.
Ya onu çok istedim, evet. O koleksiyonumuzda olsun çok istedim. Oldu. Arkadaşlarım sayesinde. Ama ben her zaman yeni tip arabaları çok şey yapamıyorum. <laughs> Benim bazı sıkıntılarım var.
70 modelle geldim buraya. Favorim 70 model.
O çok güzel.
Çok tatlı.
Aynı şeyi göstermemek için bunları göstereceğim ben de. Hani biri bu.
Evet, güzel bir model.
Birçoğunuz beğenmeyecektir biliyorum. Ama ben böyle bir insanım. Böyle şeyleri seviyorum. <laughs> Bir diğeri de bu.
Bu da tatlı bir model.
Bu da çok güzel. Rengi ve genel hissiyatı bence çok iyi.
Rengi, detayları güzel.
Benim favorilerim bunlar.
Enerji veriyor bir kere. Yani turuncu renk zaten öyle bir şey var.
Evet. Bu arada turuncu renk arabaları çok beğenmeye başladım, fark ettim.
Evet. Bir videonun daha sonuna geldik.
Evet.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Eğer buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sizin favoriniz hangisi? Bir sürü araba gösterdik. Bunlardan hangisi sizin favoriniz? Aşağıda yorumlarda bizlerle paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Siz de bunları favorilediniz mi mesela, merak ediyorum. Bizle paylaşın. Farklı videolarda tekrardan görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Bizi başkalarına da önerin.
Çarpı 2.
<laughs> Bir bunu düşünün.